Hızla imandan, İslam'dan, İslami değerlerden nesillerimiz uzaklaştırılmak isteniyor. Bakın şimdi alkışlanan insanlara bakın. Türkiye'de en çok alkışlanan insanlar kim? Hemen kenarından söyleyeyim. Birisi topçular, öbürüsü popçular. Pop, pop müziği diye bir müzik çıkarttılar. Pop. Adam çıkıyor sahneye, fırlıyor, zırlıyor, hırlıyor. Bir saat sallanıyor, hopluyor, bazen de pantolonu yırtıyor it. Ne söylediği de belli değil. Ve binler, yüz binlerce genç bunları alkışlıyor. Öbürü top peşinde koşuyor. Top, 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 top. Görüyorsunuz işte geçen haftalarda bir tanesini bir futbol kulübünden öbür kulübe transfer ettiler. Üç buçuk trilyon para verdiler. Üç buçuk trilyon. Arkadaşlar hesaplamışlar, Türkiye'de ne kadar profesör varsa, hani kırk sekiz üniversite var. Orada ne kadar profesör öğretim görevlileri varsa, hepsine ödenen maaşların tamamını topluyorsunuz, bu futbolcuya verilenin parası yarısı etmiyor. Memleketin haline bakın, haline bakın, Allah'tan korkun. Böyle mi olacak memleket? Yani diyelim ki üç yüz profesör var. üç yüz profesörün kafasını terazinin bir gözüne koyuyorsunuz, öbür gözüne futbolcunun bacağını, bacak ağır geliyor. Bu memleket ayakta kalır mı ilimsiz, sanatsız, fikirsiz? Yazık değil mi? Gençlik şimdi ilme mi, topun peşine mi koşacak? Siz söyleyin. Hangisine imrendiriliyor siz söyleyin. Memleket vallahi ayakta kalamaz, yeminle söylüyorum. Ayakta kalamazsınız. Hiçbir şey ayakta kalamaz. Ve nesiller çürür. Öbür taraftan adam her gün bir tanesi sahneye fırlıyor ya. Af buyurun, beni kınamayın, beni bağışlayın. Ne kadar fırlama varsa sahneye fırladı. Bağırıyor, çağırıyor, hopluyor. Bir saatte bir tanesi, burada ismini söylemek bile insana aşağılık duygusuna düşürüyor. Bir tanesi sahneye çıkıyor, işte bir takım vilayetlerde, Almanya'da, şurada, burada, gurbetçilerde. Bir saat sahnede bağırıyor, çağırıyor. Aldığı para ne kadar biliyor musunuz? Dört milyar bir saatte. İstanbul Belediyesi'nde çalışan işçilerin tamamının aylığını hesaplıyorsun, o topçunun aldığı bir saatte aldığı parayı tutmuyor. Böyle adaletsiz memleket, siz söyleyin, kalır mı, ayakta kalmaz mı? Kalmaz. Adalet mülkün temelidir. Adil paylaşım yoksa bir taraf efendim çok saltanat keyif içinde, yatlarda, denizlerde, sahillerde keyfini sürüyor. Bir taraf çöplükte yiyecek arıyorsa o memleket Allah'ın belası olmuştur. Orada iman da yoktur. Efendim ne diyor? Kendisi Yanı başında komşusu aç iken karnını tıka basa doyuran kişi vallahi gerçek Müslüman değildir. Leysel mü'minüllezî yeşba' ve câruhu câi'un inde cembeyhi. Ravahul Buhari. Mühim bir hadis. Yanı başında komşusu acından kıvranırken, doktora gidemiyorken, gitmişse ilacını alamıyorken, zevk-ü sefa içinde koşanlar yüz kere hacca gitseler bile gerçek Müslüman değildir. İslam budur. İslam hayata yansıyacak. Hani İslam'ın çiçekleri, hani İslam'ın meyveleri, ağaçlar meyvesiz, dalsız budaksız duruyor. Cenab-ı Hak cümlemizi bu mana içinde iman eden salih kullarından eylesin inşallah. Ezan okun uzatmayayım. Bizim de daha çok gireceğimiz yerler var, işlerimiz var. Çok sıkıntılı günlerdeyiz. Korkunç sıkıntılar burada anlatmam mümkün değil. Çok sıkıntılı bir durumdayız. Daha fazla bir şey konuşamayacağım, daha fazla bir şey söyleyemeyeceğim. İnşallah bir başka münasebetle yine burada sohbet imkanı buluruz. Allahu Teala cümlemizi rıza ve rahmetine nail eylesin. Ya Rabbi kusurlarımızı affeyle. Ya Rabbi günahlarımızı bağışla. Ya Rabbi el açıp amin diyen kardeşlerimin arzu ettikleri nimetleri onlara ihsan eyle. El açıp amin diyen kardeşlerimin korktukları şeylerden onları emin eyle. Bizi kulluğuna kabul eyle. Bizi idare edenlere adalet nasip eyle. Ülkemizi, bölgemizi, dünyamızı tehdit eden belalardan cümlemizi azat eyle. Gerek bu cemaatimizin arasından ve gerek sair ehli İslam'ın arasından ebedi aleme göçmüş olanların ruhlarını şad eyle ya Rabbi. İçimizde ve dışımızda ehli imanın hastaları var, onlara da acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Maddi ve manevi sıkıntısı olan kardeşler var, onları da halas eyle ya Rabbi. Rıza ve rahmetinden bizi ayırma ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.